Liberal,
Liberal, liberal görüşlü kimse, serbest fikirli.
Liberation,
Kurtuluş, özgürleşim, serbest kalma.
Liberty,
Özgürlük, hürriyet, izin.
License,
Ruhsat, lisans, ehliyet.
Lifelong,
Hayat boyu, ömür boyu, yaşam boyu.
Likelihood,
Olasılık, ihtimal, olası olma.
Limb,
Bacak, uzuv, kol ve bacak gibi vücuda eklemle bağlı organ.
Linear,
Doğrusal, çizgisel, birinci derece.
Line up,
Sıralanmak, oyuncuların yerlerini alması, konser vb gibi bir etkinlikte sanatçıların sahne alma sırası.
Linger,
Oyalanmak, geçmişte kalmak, ayrılamamak.
Listing,
Liste, ilan, listeleme.
Literacy,
Okuryazarlık, edebi kültür, yazın yeteneği.
Liver,
Karaciğer, ciğer, ikamet eden.
Lobby,
Lobi, kulis, görüşme yapmak.
Log,
Kütük, kayıt, seyir defteri.
Logic,
Mantık, mantık ilmi, eseme.
Long-standing,
Epeydir devam eden, çoktandır devam eden, uzun süreli.
Loom,
Dokuma tezgahı, belirmek, karaltı gibi görünmek.
Loop,
Döngü, ilmek, döngüye girmek.
Loyalty,
Sadakat, bağlılık, vefa.
Machinery,
Makineler, mekanizma, makine araç gereçleri.
Magical,
Büyülü, sihirsel, büyü gibi.
Magistrate,
Sulh hakimi, yargıç, adliye yüksek memuru.
Magnetic,
Manyetik, mıknatıslı, çekici.
Magnitude,
Büyüklük, önem, ehemmiyet.
Mainland,
Anakara, kara parçası, ana toprak.
Mainstream,
Ana akım, genel toplumsal tercih, yaygın hale getirmek.
Maintenance,
Bakım, onarım, geçindirme.
Major.
Asıl, binbaşı, büyük.
Mandate.
Manda altına almak, manda, emir.
Mandatory.
Zorunlu, manda uygulayan, mecburi.
Manifest.
Açıkça göstermek, belirgin, beyan etmek.
Manipulate.
Manipüle etmek, elle hareket ettirmek, hile yapmak.
Manipulation.
İdare, kendi çıkarları için kullanma, hile.
Manuscript.
El yazması, yazma, el yazısı.
March.
Mart ayı, marş, yürüyüş, topluca.
Marginal.
Marjinal, kenarda olan, değeri düşük.
Marine.
Deniz askeri, denizcilik, denizci.
Marketplace.
Pazar yeri, pazar, hal.
Mask.
Maske, maskelemek, gizlemek.
Massacre.
Katliam, toplu cinayet, kılıçtan geçirmek.
Mathematical.
Matematiksel, tam, kesin.
Mature.
Olgun, ergin, vadesi gelmiş.
Maximize.
Yükseltmek, mümkün olduğu kadar büyütmek, en yüksek büyüklüğe çıkarmak.
Meaningful.
Anlamlı, manalı, manidar.
Meantime.
Bu arada, iken, ara.
Medieval.
Ortaçağ, ortaçağa özgü, ortaçağa ait.
Meditation.
Meditasyon, tefekkür, derin düşüncelerin ürünü olan yazı.
Melody.
Melodi, ezgi, name.
Memo.
Bildiri, hatırlatıcı not, kısa not.